Çocuklar, bugün sizle geometrik şekillerin kenarlarını isimlendirme ile ilgili bir etkinlik yapalım. Daha doğrusu ben bunu size önce göndereceğim. Siz doğru mu yaptık, yanlış mı yaptınız diye kontrol edersiniz. Kenar isimlendirme ve kenar dikdörtgen ve üçgenlerde kenar isimlendirme yapalım. Yandaki kenarın kenarlarının isimlerini yazınız. Burada A, B, C ve D köşeleri var. Bunlar köşelerin isimleri. Karenin ismini yapmak için de isterseniz A'dan başlayın. Bu yolu takip edin. Yazalım. A, B, C, D karesi ya da B noktasından başlayabilirsiniz. B, C, D, A karesi. Buraya karesi diye yazabilirsiniz. Ya da B'den başladık. C'den başlayabilirsiniz. C, D, A, B. Bir de ne kaldı? D noktasından başlayalım. Yukarıya D, A, B, C. Burada dikkat etmeniz gereken şey A'dan başlayıp farklı bir renkle göstereyim. A'dan başlayıp D'ye gelebilirsiniz. A, D, C, B, A karesi. A, D, C, B karesi diyebilirsiniz. Fakat A'dan başlayıp mesela A, A, C, B böyle karıştıramazsınız. Yani saat yönünde ya da saat yönünün tersi yönünde isimlendirme yapabilirsiniz. Yandaki üçgenin kenarlarının isimlerini yazınız. Üçgenin kenarlarının, köşelerinin isimleri K köşesi, L köşesi ve M köşesi var. İsimlendirelim. K, L, M üçgeni. K, L, M üçgeni. Böyle yapabilirsiniz. Ya da L köşesinden başlayalım. L'den sonra ne yapacağız? M yapabiliriz. L, M, K üçgeni. Gene üçgen işareti üstüne koyabiliriz. Şöyle üçgeni diye de yazabiliriz. M, K, L üçgeni.
Şimdi burada da yine bazı geometrik şekillerin kenarlarını isimlendireceğiz. Birinci örneğe bakın. AB, AB kenarı. Şu işaret onun hangi kenarını söylediğini gösteriyor. Bu işareti güzel çizelim. Şimdi şuraya yazalım. Ne kenarı burası? KL kenarı. Burası VM kenarı. Burası NM kenarı. Burası da K N kenarı. Bunu isimlendirelim. Burası PS kenarı. Burası PR kenarı. Burası da SR kenarı. Burayı da isimlendirelim. VO kenarı, VY kenarı, UZ kenarı, YZ kenarı. Evet. Örnekler bunlardı çocuklar. Şimdi umarım doğru yapmışsınızdır siz de. Görüşmek üzere.